Türkiye'nin Lady Gaga'sı Hande Yener, Türk popuna çılgınlıklarıyla yeni bir soluk getirdi ve hayranlarını bir kez daha şaşırtmaya hazırlanıyor şimdi.
Hande Yener, 50 kişilik senfoni orkestrası eşliğinde dinleyicilerin karşısına çıktı.
Organizasyon şirketinin fazla bilet sattığı misafirler konsere giremeyince adeta deliye döndü. Yüzlerce kişi konser alanının hemen yanındaki bar deposuna geldi ve burayı yağmaladı. Buradaki bütün yiyecek ve içeceklerin hepsini alıp alıp götürdüler.
Hande Yener izdiham ve olaylar nedeniyle istese sahneden inebilirdi. Ama hayranlarını yılbaşı gecesi üzmedi.
Ben ne yaptım onu bir söyleyeyim de. Yorumlayın, bağırın, küfür. Ben sizi çok seviyorum. Hiç fark etmez. Başımın üstünde yeriniz var.
Hande Yener sahne aldığı işletmeden ayrıldı. Yarım saat sonra mekanın önünde silahlar patladı. Ortaköy'deki gece kulübünün önünde çıkan çatışmada ölü ve yaralılar var.
Hande Yener evine zorla girmeye çalışan cinsel tacizden yargılanan Recep G hakkındaki beraat kararına itiraz etmiş.
Takıntılı ayran bu kez kişilerin huzur ve sükununu bozma, konut dokunulmazlığını ihlal etme suçundan yargılanacak.
İşte o davada karar çıktı. Saldırgan akıl sağlığı yerinde olmadığı gerekçesiyle akıl hastanesine sevk edildi.
En fazla Hande Yener mi dinlendi?
Evet, en fazla Hande Yener dinlendi. Buyurun, listeler burada.
Hande Yener yayınladı.
Değil, telif metre.
Evet, ben bunu araştıracağım arkadaşlar.
Araştırmaya gerek yok. Sen şimdi hiçbir şeye inanmıyorsun, delirteceksin beni ya.
Sizden para kazanıp bizle ilgili ileri geri konuşulması da doğru olmuyor televizyonlarda. İpe sapa gelmez kişilerle zaten ilgilenmiyorum. Özürünü dileyeceğim burada kendisinden. Ama hala özür gelmedi. Delikanlı sözleri verilmişti. Hani o delikanlıları görmek <laughs> istiyorum ben varsa eğer. Yoksa problem değil. Ben delikanlı delikanlı devam ediyorum kariyerime zaten.
Evet. Bu duruşunuz çok konuşuldu Hande Hanım. Böyle Durduğunuz için neler söylemek istersiniz?
evet, çok hanımefendiydim. Hanımefendiydim. Hanımefendi oturdum işte. Terbiyesizce bir muamele gördüğümü düşünüyorum orada. İkisi arkasını dönüp sürekli bir şeyler sundular ve orada ben konu mankeni gibi oturdum yani 3 saat boyunca.
Hande Yener kim ki ağzını açıyor?
Kimseyle itişerek ya da playboylarla görünerek ya da tuvalet şeylerinden atlamaya çalışarak gelmedim ben bu yere.
Hande Yener bir dönem kardeşim dediği Berksan'la Demet Akalın'la çalıştığı için küsmüştü. Ünlü popçu 2019'da trafik kazası geçirdiğinde ise Berksan'ı arayıp aradaki buzları eritmişti.
1,5 yıl pandemiden önce de görüşmediniz.
Yok. Ha, sen bizi mi soruyorsun? Sen bize bakma, biz ara sıra artist küsmesi yaşıyoruz.
Biz yok artık hiç ayrılmıyoruz canım, hiç ayrılmıyoruz.